Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aydınlar Eğitim Kurumları'ndan Türkçe öğretmeni Fadile Hoca ben. Bugün sizlerle Türkçe konularıyla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yay ayraç içinde verilen duyguyu yansıtmaz diyor. A seçeneğine baktığımızda sen kitap yazacaksın da biz göreceğiz. Burada ne var? Burada bir küçümseme var. Yay ayraç içerisinde doğru verilmiş. Bir oda dolusu odunu tek başına kırmış. Burada sitem yok arkadaşlar. Burada da bir küçümseme söz konusu. Bunu o zaman yay ayraç içerisinde doğru verilmeyen seçeneğimiz B şıkkında var. Bir de diğerlerine bakalım. Bu yollar buz tutarsa köye nasıl gideceğiz? Burada bir kaygı söz konusu. D şıkkında ona karşı biraz daha anlayışlı olsaydık bunları yaşamazdık dediğinde de pişmanlık söz konusu. İkinci sorumuza geçtiğimizde bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Endonezya'nın Açı bölgesinde dün sabah on balina karaya vurdu. Kendi çabalarıyla suya dönemeyen balinalara civar köylerden gelen insanlar yardım etti. Balinaları kimi köylüler tekneleriyle, kimileri de elleriyle denize iterek hayata dönmeye, döndürmeye çalıştı. Balinalardan üçü için artık çok geçti. Çünkü yapacak bir şey kalmamıştı. Arkadaşlar bu metnin türü hikaye, masal ya da fable olamaz. Burada ne var? Burada bir haber yazısı var. Cevap seçeneğimiz D şıkkı. Aşağıdakilerin hangisinde olay üçüncü kişinin ağzından anlatılmıştır? Arkadaşlar iki ağzımız vardı. Bunlardan biri birinci kişi ağzı, bir de üçüncü kişi ağzı. Birinci kişi ağzı ben, biz, üçüncü kişi ağzı o, onlar. Şimdi buradan tek tek okuyacağız şıklarımızı ve kaçıncı kişi ağzından yazıldığına bakacağız. Bizden istenen üçüncü kişi ağzını bulmaya çalışacağız. A seçeneğinde altmış yaşındaki bu saygıdeğer insanın gayet akıcı ve düzgün bir Türkçe ile konuşmasına hayran kalmıştım. Ayrıca on dört dil bildiğini öğrenince büsbütün şaşırmıştım. Şaşırmıştım kim? Ben. Ben dediğimiz için bu birinci kişi ağzıdır arkadaşlar. B seçeneğine baktığımızda buradan töreni bütün ayrıntılarıyla görebildiğimiz halde salondakilerin bizi görmeleri mümkün değildi. Avrupa saraylarının hepsini gözden e, gezdim fakat hiçbirinden şu anda bulduğumuz oda benzeri bir yapı görmedim. Görmedim kim? Ben. Bu da birinci kişi ağzı.
C seçeneğine baktığımızda trenin hareket saatine henüz vakit vardı. Pencereden perondaki kalabalığı seyrediyordum. Aralarında tanıdığım insanlar olup olmadığını kontrol ettim. O sırada bir çift gözün bana baktığını gördüm. Gördüm kim? Ben. Bu da birinci kişi ağzı. D seçeneğine baktığımızda merdivenleri pek hızlı çıkmıştı. Kapı önüne gelince birden durdu. Kalbinin hızlı hızlı çarptığını duyar gibiydi. Sonra kapıyı açıp içeri girdi. Yerde bir mektup vardı. Tedirgin bir şekilde eğilip mektubu aldı. Mektubu alan kişi kim? O. Yani üçüncü kişi ağzı. Doğru seçeneğimiz D şıkkı arkadaşlar. Bir sonraki soru, bu parçada vurgulanmak istenen düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Lokman Hekim'e hastalarımıza ne yedirelim diye sorduklarında şu cevabı vermiş. Acı söz yedirmeyin de ne yedirirseniz yedirin. Arkadaşlar acı söz yedirmeyin derken hastanın moralini bozacak, onu üzecek ya da onu kıracak şeyler söylemeyin denmiş. A seçeneğine baktığımızda bir hastanın iyileşmesi için moral çok önemlidir. Evet, bu seçenek de doğru olarak verilmiştir. Bu parçada sözü edilen ülkede yel değirmenlerinin kullanım amacı aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yel değirmeninin kullanım amacını bulduğumuz yerde e, bize cevabı verecektir. Paragrafımızı okuyoruz. Burası her tarafında su kanalları bulunan bir ülke. Çünkü ülke topraklarının dörtte biri su seviyesinin altında. Burada çok fazla yel değirmeni var. Bunlar toprakları su baskınından korumak için kullanılıyor. Evet, su baskınından korumak için kullanılıyormuş yel değirmenleri. Bizden ne istiyordu? Yel değirmenlerinin kullanım amacını soruyordu. A seçeneğine baktığımızda buğday ve tahıl öğütmek için değil. B seçeneğine bas-, baktığımızda su baskınlarını önlemek. Evet, su baskınlarını önlemek için mi yel değirmenleri kullanılıyordu? Evet, doğru seçeneğimiz B şıkkı. Bir sonraki sorumuza baktığımızda bu sözleri söyleyen kişi aşağıdakilerin hangisiyle nitelendirilebilir diyor. Seyahate çıkmadan önce ne olur ne olmaz diye yanıma gereğinden fazla yiyecek ve giyecek alırım. Aracımın tüm bakımlarını yaptırırım. Başıma gelebilecek şeyler için önceden hazırlıklı olurum. Çocuklar, önceden hazırlıklı olmak demek becerikli, sakin, endişeli kişiler değil, tedbirli insanların yaptığı işlerdir. Evet, bir yazım yanlışı sorumuzla karşınızdayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Komşumuz Yıldız Hanım dün akşam hastaneye, hastanede ziyarete geldi. Yıldız Hanım da neydi? İsimlerden sonra gelen ünvan isimleri ya da seslenme isimleri neydi?
Büyük harfle başlardı. Yıldız Hanım derken büyük harfle başladığı için doğru seçenek. Köpeğimiz Karabaş bizi kapıda büyük bir sevinçle karşıladı. Karabaş arkadaşlar biz ne demiştik? Hayvanlara verilen özel isimler büyük harfle başlar demiştik. C seçeneğine baktığımızda her ayın ilk çarşamba günü arkadaşımızla biz de toplanıyoruz. Çocuklar belirli tarihler verilmediği zaman gün isimleri küçük harfle yazılır demiştik. O yüzden çarşambanın Ç harfi büyük harfle başladığı için burada bir yazım yanlışı mevcuttur. Dolunay ayın aydınlık yüzünün tamamının dünyadan göründüğü evredir. Evet, gezegen ay isimleri büyük harfle başlar demiştik. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerde yer alan ses olayları aşağıdakilerin hangisine doğru verilmiştir diyor. Çocuklar topraktan kelimesi, toprak kelimesi sert ünsüzle bittiği için kendisinden sonra alacağı ek de ses, sert ünsüz olacak. Ve biz buna ses olaylarında ne diyorduk? Ünsüz benzeşmesi diyorduk. Ünsüz benzeşmesi. Demek ki birincimiz ünsüz benzeşmesi. İkinciye baktığımızda omuz kelimesi ne olmuş? Omzu olmuş. Burada da ne var? Ünsüz düşmesi, ünlü düşmesi var. İkinci seçeneğimizde ünlü düşmesi olacak. Yani ünsüz benzeşmesi ve ünsüz düşmesi. Bu açıklamaya göre kitap sözcüğüne aşağıdaki eklerden hangisi getirilirse sözcükte ünsüz yumuşaması meydana gelir diyor. Şimdi bakalım, yazalım tek tek. Kitap tan olacak. Ne, ne oldu? Yumuşama oldu. Kitap çı, kitap, kitapın diyemeyiz. Biz buraya da kitabın deriz ve kitaplık. Ne oldu arkadaşlar? Bakın kitap P harfi, P harfi ve P harfi sert ünsüz olarak kaldı. Ama ın eki aldığında ne oluyor? P harfi B harfine dönüşerek ünsüz yumuşaması meydana geliyor. Bir görsel sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi birlikten kuvvet doğar atasözüyle ilgili değildir? Evet arkadaşlar bakın burada bir taşı bir insan e, ittiğinde hareketi zor olurken birçok insanın bir arada ittiğinde daha rahat hareket ediyor. Burada birlikten kuvvet doğara bir örnektir. Buraya baktığımızda bir şişe kapağı var ve birçok karıncanın el birliğiyle bu kapağı açtığını görüyoruz. Burada da birlikten kuvvet doğar var. Buraya baktığımızda C şıkkına evet üç kişinin bir köprüden geçmesinin daha rahat olacağını, çünkü her birinin birbirine yardım ettiğini görüyoruz. Burada da var. Fakat burada nedir? Kişiler tek başına e, seyahat eder vaziyetteler ve e, herhangi bir birliktelik söz konusu değildir. Doğru cevabımız D şıkkı.
Bir sonraki soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir durum nedeniyle birlikte verilmiştir diyor. Birinci seçeneğe baktığımızda en şiddetli fırtınaların yaşandığı Neptün gezegeninin tahminen on iki, on iki uydusu bulunur. Uydulardan biri olan Triton buz kütlesi şeklindedir ve uzaya gaz ile çamur püskürtür. Neptün dünyadan bakıldığında görülmemektedir çünkü oldukça soluk bir gezegendir. Bakın çocuklar, çünkü dediğine göre burada bir sebep var, bir nedene bağlamış. Neptün dünyadan bakıldığında görülmemesinin, e, pardon soluk bir gezegen olmasının nedeni nedir? Dünyadan bakıldığında görülmemektedir. Çünkü soluk bir gezegendir. Ne yapmış burada? Numaralanmış cümle durumun nedeniyle birlikte verdiği cümle üçüncü seçenekte verilmiştir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde üzülme anlamı vardır diyor. İşlerini yarına bırakman çok doğru değil. Burada herhangi bir üzülme söz konusu değil. Ömrü boyunca genç yazarlarla ilgilendi. Burada da herhangi bir üzülme söz konusu değil. Sorunları görmezden gel görmezden gelmekten vazgeç artık. Burada da bir üzülme söz konusu değil. Çocukların perişan halini görünce içim parçalandı. İçim parçalandı kelimesiyle biz ne yapıyoruz? Bu kişinin üzüldüğü kanısına varıyoruz. Bir sonraki sorumuzda bu dörtlüğün ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Günaydın tavuklar, horozlar. Artık memnunum yaşamaktan. Sabah erken kalktığım zaman siz varsınız. Gündüz işim var, arkadaşlarım. Gece yıldızlar var, karım var. Günaydın tavuklar, horozlar. Çocuklar, buradaki ana duygu bize neyi veriyor? Bir insanın yaşama sevincini veriyor, karamsar olmadığını veriyor. Aile sevgisi değil, dostluğa özlem değil, hayvan sevgisi değil. Burada bize verdiği yaşam sevincidir. Bir sonraki soruda bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Sokullu Mehmet Paşa'nın koca kavuğu ve uzun boyuyla elleri önünde bağlı, gözleri yerde yavaş yavaş saltanat arabasına yaklaştığını gördüm. Çocuklar bakın, biz bu bir betimleme cümlesidir. Biz betimleme cümlesini anlatırken ne diyorduk? Gözde resmetme diyorduk. Yani biz şu anda e, bu yazıyı okuduğumuzda padişahın koca bir kavuğunun olduğunu, uzun boylu, elleri önüne bağlı, gözleri yerde olduğunu biz gözümüzün önünde canlandırabiliyoruz. O yüzden bu cümle bir betimleme cümlesidir. Bir sonraki soruda kurmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerden hangisinde bir şeyi oluşturan parçaları birleştirerek bütün duruma getirmek anlamında kullanılmıştır diyor.
A seçeneğine baktığımızda dünyanın en büyük devletlerini kuranlar kimlerdi? Buradaki kuranlar demek insanlardan, kişilerden bahsediyor. B seçeneğine baktığımızda geniş çölde çadırlarımızı kurup keşfe başladık. Çadırlar nasıl kuruluyor çocuklar? Belirli bir parçaları var. Bunların birleştirerek çadır durumuna getiriyorlar. Bizden istenen neydi? Bir şey oluşturan parçaları birleştirerek bütün duruma getirmek. O zaman doğru seçeneğimiz B şıkkı. Evet, yine bir soruyla altı çizili sözcüğün parçada kazandığı anlam aşağıdakilerden hangisidir diyor. Parçayı okuyalım. Ç- kapıdan içeri girer girmez danışmadaki görevli beni güler yüzle karşıladı ve şöyle dedi. Dur, söyleme. Kararını ben tahmin edeyim. Tamam, sen söyle dedim. Annenden babandan izin kopardın, artık bizimle çalışıyorsun değil mi? Bildin dedim gülümseyerek. Burada bildin kelimesi nedir? Bir şeyi anlamış bulunmak oluyor. O yüzden doğru seçeneğimiz C şıkkı. Bu dörtlükte ruh sözcüğü aşağıdakilerin hangisine benzetilmiştir? Bakalım çocuklar. Kalbim al renkli bir çiçek. Ruhum üstündeki böcek. Size sevdiğim büyük gerçek. Renk renk kokulu çiçekler. Çocuklar, ruhu neye benzetmiş? Ruhu böceğe benzetmiş. Doğru seçeneğimiz A şıkkı. Evet, bir paragraf oluşturma. Buradan bakalım. Numaralanmış cümleler olayların oluş sırasına göre nasıl sıralanmalıdır? Bakalım, kapıda yıllardan beri görüşemediği arkadaşını görünce çok şaşırdı. Kucaklaşıp hal hatır sorduktan sonra yürümeye başladılar. Aa, bu ne güzel bir tesadüf dedi arkadaşına. Okul kapısından çıktıktan hemen eve çıktı, hemen eve gitmeyi düşünüyordu. Biz bunu cümleyi oluştururken ne yaparız? Önce bir, okul kapısından çıktı, hemen eve gitmeyi düşünüyordu. Kapıda yıllardan beri görüşemediği arkadaşını görünce çok şaşırdı. Aa, bu ne güzel bir tesadüf dedi arkadaşına. üç. Kucaklaşıp hal hatır sorduktan sonra yürümeye başladılar. O zaman bizim doğru seçeneğimiz nasıl? dört, bir, üç ve iki olarak D seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Evet arkadaşlar, bugünlük sorularımızın sonuna geldik. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Derslerinize çok iyi çalışın. Sağlıcakla kalın, evde kalın.